Abi dur, nereye gidiyorsun? Sana yeni kavuştum. Seni asla bırakmam. Hayır dur.
Ne var Kerem ha? Ne var? Ne istiyorsun? Söyle, ne istiyorsun benden? Bunca yıl senin yüzünden çektiklerim yetmedi mi ha? Yetmedi mi? Ben olmasaydım eğer ne karınla evlenebilirdin, ne çocukların olurdu. Bir kere bile ziyaretime gelmedin, bir kere bile.
Abi doğru diyorsun da doğru diyorsun da beni de dinlemiyorsun ki. Dinlemiyorsun beni hiç. Ben istemez miydim seni görmek? İstemez miydim he? Ne olur bana bir şans ver. Kendimi affettirmem için bir şans ver bana.
Evet Kemal, ne olur ya, dinle biraz Kerem'i. Sen de bizim ailemizden sayılırsın, sen de.
Sizin neyinizi dinleyeceğim ha? Neyinizi dinleyeceğim? Ben hapishanede sürünürken siz burada aile kurmuşsunuz. Çok güzel bir hayatınız olmuş. Gelmediniz bile, görmeye gelmediniz bile beni. Şuna bak, iki tane güzelimler güzeli yeğenim varmış. Onları bile bilmiyormuşum.
Kemal amca valla biz de seni bilmiyorduk. İlk defa öğrendik babamızın kardeşi olduğunu.
Evet Kemal amca, bilsek gelmez miydik?
Abi lütfen gel, adam akıllı insan gibi oturalım evde konuşalım, yapma böyle ne olur. Evet haklısın, sen benim hayatımı kurtardın. Sen olmasaydın böyle bir ailem olmayacaktı, ben hapiste olacaktım.
E peki bunun karşılığı bu muydu Kerem? Ha? Bu muydu? Senin için kendimden vazgeçtim ben be. Kendimden vazgeçtim. Nankör seni. Arkadaşlar, Kerem Komiser'in abisi Kemal'i sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Hop hop, bak laflarına dikkat et. Ailemin önünde benimle böyle konuşamazsın. Tamam abimsin, bana iyilik yaptın ama böyle konuşamazsın benimle. Duydun mu beni ha? Duydun mu? Yeter be yeter, daha fazla uğraşamam seninle. Ne halin varsa gör, işim vardı o yüzden gelemedik diyoruz. Niye anlamıyorsun?
Kerem bana bak, beni insanlıktan çıkarma. Düzgün konuş benimle.
Konuşmuyorum lan, ne olacak, konuşmuyorum.
Baba durun ne olur, sakin olun, durun.
Siz kardeşsiniz, kavga etmeyin. Evet ne olur eve gidip düzgünce konuşalım.
Benim bu saatten sonra bu adamla konuşacak hiçbir şeyim yok. Bir iyilik yaptı diye şu hareketlere bakın ya, Allah Allah, artist.
Seni uyarmıştım Kerem. Bunu sen istedin. Al bakalım sana. Al bakalım. Abinle düzgün konuşmayı öğren. Şerefsiz seni. Senin nankör. Defol git buradan.
Ay Kerem hayatım, iyi misin? İyi misin hayatım?
Bir de utanmadan ailemin yanında bana vurursun ha. Beni rezil edersin ha. Soracağım bunu sana. Soracağım salak Kemal seni. Bundan sonra senin gibi bir abim yok. Ne ölüme ne dirime.
Babacım Kemal amcamın eli de ne kadar ağırmış ya, sana bir tane vurdu, şu suratının haline bak, bir de hemen yere yapıştın.
Harbiden babacım ya, Kemal amcam senden 1000 kat daha güçlüymüş, yere yapıştırdı seni.
Hı, çocuklar delirtmeyin beni. Zaten çok sinirliyim. Sinirimi sizden çıkarırım he, ona göre.
Tamam Kerem, ne olursa olsun o senin Hadi gidelim evde konuşalım bunu, daha sakince konuşalım.
İşte bu çok güzel. Ne güzel kavga ettiler öyle. Kerem'le abisinin arası kötü olduğuna göre bu fırsatı değerlendirmeliyiz.
Aklında ne var patron? Evet patron, ne yapacağız? Bu Kerem komiserden intikamımızı almalıyız.
Hiç merak etmeyin çocuklar. Kardeşi kardeşe kırdıracağız. <laughs>
Ne 5 kuruş param var ne de kalacak bir yerim var. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ama bunların hepsi Kerem'in suçu. Onu asla affetmeyeceğim. Asla. Ben hapishanede sürünürken ne güzel aile yapmış kendine. Ne güzel işi var. Polislik benim hayalimdi aslında. Ben polis olmak istiyordum ama ben olamadım. Ama o gidip polis oldu. Benim hayatımı çaldı resmen. Şimdi ne yiyecek bir şeyim var ne de kalacak bir yerim. Neyse, en iyisi bir iş bulayım, para kazanayım. Hem ev bulurum hem de yemek yiyebilirim.
Bana bakın, bu evde o Kemal'in ismini duymayacağım. Beni anladınız mı? Asla ve asla. Kimse benimle böyle konuşamaz. Kimse bana vuramaz. Özellikle de ailemin karşısında.
Kerem hayatım biraz abartıyorsun sanki. O olmasaydı ne çocuklarımız olacaktı ne evlenebilecektik. Ne olur sakin ol biraz.
Evet babacım, aslında Kemal amcam çok iyi birine benziyor.
Evet ya, senin için o kadar hapis yatmış babacığım.
Ya yeter, ben ne diyorum siz ne diyorsunuz? O adamın ismini ağzınıza almayacaksınız. Bu kadar basit.
Kerem hayatım ne olur sakin ol. O senin sonuçta abin. Günün sonunda o senin abin. Siz kardeşsiniz.
Benim öyle bir kardeşim yok Aslı. Sizin de öyle bir amcanız yok çocuklar. Duydunuz mu beni? Duydunuz mu? Neymiş efendim, bana iyilik yapmışmış. Madem iyilik yaptın niye sürekli yüzüme vuruyorsun ha? Niye?
Of baba ya, tamam ya, sen nasıl istersen öyle olsun.
Çok da sevmiştik halbuki amcamızı ama ne yapalım?
Aferin, güzel, böyle laf dinleyin işte. Ona selam bile verirseniz sizi silerim. Duydunuz mu? Sizin gibi bir çocuğum olmaz. Aslı senin için de geçerli bu.
Tamam Kerem ya, of ya of.
O bana attığı yumruk da öyle bedelsiz kalmayacak. Ona gününü göstereceğim. Kimse bana bunu yapamaz. Kimse, onun hesabını soracağım.
İşte bu. Güvenlik olabilirim. Tam benlik iş. Hem polisliğe de yakın zaten. Hep polis olmak istemiştim. Güvenlik olabilirim bence. Hem çok iriyim, hem çok kaslıyım. Herkes benden korkar. Kesinlikle bankayı soydurtmam. İşimi de çok güzel yaparım. Tam benlik iş.
Kardeşim ya, bu herif niye buraya bakıyor? Bankayı mı soyacak? Şu tipe bak, zaten suçluya benziyor.
Ne bileyim oğlum ya, harbiden bankayı soymaya çalışacak sanırım. Gel şunu vurak bari.
Ulan hala bakıyor. Lan Dırza, ne bakıyorsun lan sen?
Bana mı dedin onu sen ha? Bana mı dedi? E oğlum vallahi sana demişiz, ne olacak yani, gel bakayım buraya. Bana mı dediniz lan onu siz ha? Bana mı dediniz? Gelin lan buraya, gelin bakayım.
Oğlum sen hayırdır lan, niye bankaya bakıp duruyorsun? Ne yapacaksın? Soyacak mısın? Pis suçlu seni. Şuna bak, tipinden belli. Kesin hapishanede kalmış bu çok sene.
E vallahi ya oğlum, biz bu bankayı soydurtmayız sana.
Ne banka soyması lan, ben iş için geldim buraya. Ben de güvenlik olmak istiyorum. O yüzden geldim. Ne suçlusu? Adam akıllı konuşun benimle, almayayım aklınızı ona göre.
Sen hayırdır oğlum, sen bizi işimizden mi edeceksin? Güvenlik olmak istiyormuş. Yürü git lan buradan.
Seni güvenlik diye alsak senin bankayı soymanı engellemek için bir güvenlik daha tutmamız gerekir. Eşek suçlu.
Bakın sizi bir daha uyarmam. Düzgün konuşun benimle. Düzgün konuşun.
Hadi lan oradan, ne yapabilirsin oğlum sen bize? Pis suçlu.
Neymiş efendim, güvenlik olacakmış. Bunu gören kaçar lan, müşteriler kaçar.
Ha, bunu siz istediniz.
Ola oğlum bırak lan bizi, özür dileriz tamam. Aa, ne yapıyorsun lan? Aa.
Aa, manyak herif, bırak lan bizi, bırak lan. Aa.
Siz ne biçim güvenliksiniz lan? Daha kendinizi koruyamıyorsunuz. Bu bankayı nasıl koruyacaksınız? Bir daha karşıma çıkmayın. Duydunuz mu beni? Bu kadar merhametli olmam bir sonraki seferde. Elinizi kolunuzu kırarım.
Manyak herif ya, ne yaptı bize, ne yaptı?
Ula vallahi üstümden tır geçti sanki ya.
Zorla dövdürttüler kendilerini resmen ya, Allah'ım ya. Ha? Sizin burada ne işiniz var? Size diyorum, burada ne işiniz var?
Sakin ol, sana zarar vermeye gelmedik.
Hı? Veremezsiniz zaten.
Doğrudur, eyvallah, biz seninle takım olmaya geldik. Kerem'den ne kadar nefret ettiğini biliyoruz. Aynı şekilde biz de ondan o kadar nefret ediyoruz. Kerem benim hayatımı mahvetti, kardeşimi öldürdü, senin de hayatını mahvetmiş.
Yani ne istiyorsun benden?
Birader sen bir dinlesene patronu. İki tarafta kazançlı çıkacak bu durumdan.
Aynen öyle, senin durumunu biliyoruz. Hapishaneden çıktığın için kimse sana iş vermeyecek. 5 kuruş paran da yok. Ne kalacak bir yerin var, ne yemeğin var.
Adamlarım doğru söylüyor. Biz senin hakkında her şeyi biliyoruz. Eğer bizimle takım olursan çok fazla paran olur. Kerem'in senden aldığı hayatı geri alabilirsin ondan. Ne dersin ha? Bizimle işbirliği yapmak ister misin? Çok paran olacak. Çok lüks arabaların, evlerin olacak.
Ve Kerem'den de intikamımı alacağım, öyle mi?
Aynen öyle. Zeki adamsın. Sevdim seni. Hadi gel diretme. Güçlerimizi birleştirelim. O Kerem'e gününü gösterelim.
Tamam, kabul ediyorum. Ne istiyorsunuz karşılığında?
Kerem'i öldüreceksin. İntikamımızı alacaksın.
Aynen öyle. Artık Kerem komiser diye birisi olmayacak bu şehirde.
Ben senin yerinde olsam direkt kabul ederim. Başka şansın yok çünkü.
Tamam, yapacağım. Ne istiyorsanız yapacağım. Kerem'i de, kardeşimi de öldüreceğim.
İşte bu. Hadi o zaman işe koyulalım.
Yolun sonuna geldin Kerem. Benden aldığın her şeyi tek tek alıyorum şimdi senden. Öldüreceğim seni. Son bir sözün var mı? Yalvaracak mısın he? Yalvaracak mısın?
Ne yalvaracağım be sana? Sık lan sık. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Adamsan sıkarsın lan, adamsan sık.
Merak etme Kerem, öldüreceğim şimdi. Tam burada ailenin gözü önünde seni öldüreceğim.
Kemal amca lütfen babamı vurma, ne olur öldürme onu.
Evet Kemal, ne olur, o senin kardeşin, yapma bunu. Kemal amca, biz biliyoruz Sen özünde çok iyi birisin. Ne olur vurma babamı, ne olur.
Üzgünüm, sizinle bir problemim yok ama bu Kerem yüzünden ben hayatımı yaşayamadım. Yaptığım iyiliğe rağmen bana nankörlük yaptı. Benle kötü konuştu. Onu öldürmek zorundayım.
Çok konuşuyorsun Kemal. Öldüreceksen öldür. Hadi bitir işimi.
Ne olur Kemal amca, babamsız yapamayız, ne olur yapma bunu.
Evet, onu düşünmüyorsan bile bizi düşün ne olur. Yalvarırız sana Kemal, ne olur rahat bırak Kerem'i.
Hadi vursana ha, vursana beni hadi.
Lan Kerem dur, sessiz ol. Arkada mafyalar var. Onların işini bitirmek için plan yaptım. Seni öldürmem için bana para teklif ettiler. Hem de çok fazla para. Ama onlara tuzak kurdum. Onları yakalaman için şu an sana silah doğrultuyorum.
Hı, gerçekten mi? Beni öldürmeyecek misin?
Hayır oğlum, saçmalama. Sana ne kadar sinirli olsam da sen benim kardeşimsin. Sana asla böyle bir şey yapmam. Mafyayı yakalaman için onlara tuzak kurdum.
Biliyordum Kemal amca, sen harika birisin, biliyordum.
Adamın dibisin Kemal amca, adamsın.
Çok özür dilerim abi. Ne olur beni affet. Haklısın. Her şey senin sayende. Sen olmasaydın hapiste olan ben olacaktım. Bir ailem olmayacaktı. Haklısın. Seni ziyarete gelmeliydim. Çok özür dilerim. Sen benim için gerçekten kendi hayatından vazgeçtin. Çok özür dilerim abi. Çok özür dilerim.
Sen benim canım kardeşimsin oğlum. Senin için yatmayacağım hapiste de kimin için yatacağım ha? Kimin için? Ben de seni affediyorum canım kardeşim benim. Eminim ki geçerli sebeplerim vardır. Gerçekten şehir tehlike altındadır. O yüzden gelmemişsindir.
Hadi şu işi bitirelim. Şu mafyaları yakalayalım. Şehrimiz güvende olsun. Senle bir mangal yapalım.
Olur kardeşim, olur. Çok özledim seni. Aileni de çok özledim.